Eksik geldik. Bütün arkadaşlarımızı özgürlüğüne kavuşturuncaya kadar biz de özgür değiliz. Bunu biliyoruz. Kobani bir vicdan sorunuydu. Sonrasında da Kobani kumpas davası bir vicdan sorunu olarak önümüze getirildi. Hala da böyle devam ediyor. Bir kez daha biz vicdanı ve vicdansızlığı tartma, anlama, görme imkanı bulduk. Eminim ki bu mücadelede vicdan kazanacak. Tıpkı Kobanê'nin kazandığı gibi Kobanê kumpas davası da bir gün hak ettiği gibi tarihin çöp sepetine atılacak ve biz bütün arkadaşlarımızı özgürlüğüne kavuşturacağız. Hep beraber gelip Amed'de o zaman güçlü bir özgürlük halayı kuracağız. Bugün eksiyiz, bugün biraz xemginiz, bugün biraz yaralıyız. Adeta yüreğimize bir taş bağlanarak bizi bıraktılar. Arkadaşlarımız kalbimizde, mücadelemizde, bizimle birlikteler. Onlar da böyle istiyorlar. Figen Başkan'ın çok çok özel selamları var herkese, halklarımıza, Amed'e. Direnerek bugünlere geldik. Bundan sonra da böyle devam edeceğiz dedi. Bugün mesajını sizler de gördünüz. Kimse yüzünü eğmesin diyor. Bu bir mücadele. Bizim için dün verilen karar bir mücadele gerekçesidir. Tabii ki hepimiz üzüldük. Bu haksız, bu hukuksuz karar kumpasın bir devamı niteliğindedir. Eminim ki bunu da hep beraber aşacağız. Ben Amed'e bütün arkadaşlarımızın selamını ve mücadele umutlarını getirdim. Bunları size.
Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!